Olay bugün saat 9 sıralarında Kızıltoprak Mahallesi'nde meydana geldi. 2018 yılında ikinci el olarak aldığı bisikletini dün evde göremeyen 14 yaşındaki Arda Arı, bisikletinin çalındığını düşünerek cep telefonuna ikinci el araçların satıldığı bir uygulama indirdi. İnternette bisikletini gören genç, emekli polis memuru dedesi Aslan Arı ve dayısı Lokman Başkaya'ya haber verdi. Ardından Arda Arı, bisikleti satışa koyan kullanıcıyı arayarak alıcı olduğunu ve buluşmak istediğini söyledi. Bu sırada polise de haber veren genç ekiplerle birlikte verilen adrese gitti. Genç ve ailesi bisikleti satmak isteyen Güneşhan Balık ile görüşmeye başladı. Arı bisikletinin çalındığını ve kendisine ait olduğunu belirtti. Balık ise bisikleti bir gün önce çarşamba pazarından satın aldığını ve akşam internette satışa çıkardığını söyledi. Oturduğu sitede toplu olarak bisiklet hırsızlığı gerçekleştiğini belirten Arda Arı, internette bisikletinin satıldığını görünce almaya geldiğini söyledi.
Benim bisikletim de 2018'den beri ben de yani biz de ikinci el olarak aldık. Çalındığını duyunca zaten direkt şey yaptım. Telefonumu uygulamayı indirdim, girdim, baktım, kontrol ettim. Akşamüstü de karşıma çıktı. Böyle böyle gösterdim, karakola geldik zaten. Sonra işte yönlendirdiler bizi, ona göre biz de geldik. 850 TL'ye aldım. Şu anda adam 1000 TL'ye koymuş.
Karşı taraf hakkında şikayetçi olmayan genç bisikletine kavuşurken, Güneşhan Balık ise polise satın aldığı şüpheli hakkında beyanda bulundu.